Kalın H harfinin mahreç ve sıfatları. Kalın H harfi boğazın üst kısmından çıkarılır. Resimde de görüldüğü gibi boğazın en üstünden çıkar. Kalın H harfinin sıfatları. Hems sıfatı vardır. Okurken nefesin akması. Rihvet. Okurken sesin akması. İstila. Harfin kalın okunması. İnfitah. Dilin üst damağa yapışmaması. İsmat, telaffuzu zor harfler. H harfinin okunuşu. Boğazın üstünden nefes ve ses akıtarak, yumuşak, akıcı ve kalın okunur.
Ha, Hi, Ho, Ha, Hi, Ho.